Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte Avatar World oynuyoruz. Arkadaşlar uzun süredir video çekmiyorum. Çünkü neden? Onu da ben bilmiyorum. O yüzden. Ama başlayalım. Bu arada yeni güncelleme ne biliyor musunuz?
Güneş kokuyu kısa bir süre önce sadece çabuk buluyorsun.
Yeni güncelleme neydi ya? Okuldaki yemek yeri açıldı.
Bunu yapabileceğim iyi olur diye düşündüm.
Onun bir tane gizemi de burada. Ana içinde kart varmış. Hadi bakalım eşyamız ne çıkacak.
Bunu biliyorum.
Aa, kulak. <laughs> Çok yakıştı bana. Başka bir şey var mı? Aa, neyse. Oo, sen nesin? Yok. İyi. Hadi çıkalım. Başka hediye yerine gidelim.
Tebrik ederim demiş.
Hediye alacağım da. Hediye almak için bir tane daha güzel.
Ne güzel başladık. Böylece tekrar hazırlanabilirim.
O da ekmekçi de.
Çok sayıda iyi olması bence çok önemli.
Bu gizemi biliyorsanız geçin. Yani burayı geçin.
Burası çok güzel değil mi? Evet.
Ha. Gir. Tamam. Çantanın içine girdi. Ice cream, ice cream, yum yum yum, yum yum yum, ice cream, ice cream, yum yum yum, yum yum yum. Ya bunun çıkmalarını hiç sevmiyorum ya. Yerleri bozuluyor. Gıcığıma gidiyor, gıcık oluyor. Tamam. Dökülmesin içindekiler. Hadi geçelim. Sıradaki burada. Çantamız var. Tepsiye koyuyorlar da. En son buraya geldik. Ama benim çantam var. Giysene. Heh. Şimdi ekmekçiye gidiyoruz. Ekmekçi, ekmekçi. Yam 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 yam. Burada bayağı bir hediye lazım. 1, 2, 3, 4. 4 hediye var. Onların hepsi gizemli var. Bir tanesi dışarıdan gizem. Bir tanesi de dışarıdan. Burada iş. Ve anam hediyemizi açtık. Oyunu tekrar başlatmam gerekiyor. Bir de gizemi görüyorsunuz değil mi? Reset. Şöyle. Gizemi nasıl al? Gizem. Hadi restoran. Stop. Yavaş yavaş gel. Arkadaşlar burası açıldı. İnsanı gösteriyorum çünkü olmuyor. Ne?
Sonuçları oluyor ama
Burada. <coughs> Buradaki şey yapıyoruz. Havuç turuncu. Bu yeşil. Yeşil. Anam yanlışlıkla yaptım. Kırmızı. Ah bak oldu. Şimdi de kırmızı yapayım da. Burada biraz sıkıntı var. Dikkat ediniz. Aldığınızdan almadığınızdan emin olun. Şş, nereye? O elimdeki havucu da şuradan aldım. Oradaki havuç yoktu normalde. Şuradan aldım ya. Elimi de tutuyorum. Oyuncak. Şimdi gizeme başlayalım. Açmayacağım çünkü yeni. Hadi. Hadi. Oo! Tıkanları oldu. Hemen söyle. Arkadaşlar sessiz kaldım da yanlışlıkla Asya izliyordum. Asya da benim gibi oyun oynuyor. Şu anda restoranda bebekleri oynuyor. Göz bakamadığınız için özür dilerim. Ama onları belki video ayarlarım. Telefonda da video şeyi var. Bunu da yüklediğim için. Da yoktu. Sadece yükledim. Girsene. Girmiyordu ya. Hadi okula gidelim. Okul mu? Ne ala? Kafayı takmışım okula. Aa, Asya gördü aynı yer. Ekmekçiye gidiyor Asya'da. Bak burada Asya. Heh, girdi o da. Yardım ettim ona. Bir sefer dikkat edeceğim. Evet, ilk hediyemizi alalım. Az önce gördünüz. İçinden şey çıktı, pembeli şey.
Aba.
He. Asya bana seslendi. Ne?
Gel gel gel.
Ne diyorsun?
Aba.
Anlamıyorum.
Aba.
He. Ya şunu alamıyorum.
Baba.
Alsana.
Aba. Aba.
He.
Arkadaşlar alamıyorum.
Ava, ava.
He. He.
Bak, baba buraya.
Tamam orada. Bu arada şu anda video çekerken ben düştüm. Babama sordum ve babam da bana tarif etti. İşte öyle kendi karakterimi yaptım. Üstümde kral şekilli şey var da ama göremedim ondan. O yüzden böyle yaptım. Buradaki gizemi de çözelim de. Orada gizemli bir şey vardı.
Ava.
Eskiden o gizemli şunları koyunca açıdır.
Ava. Ava.
Koyunca bunları yoktu. Bu yoktu. Onun yerinde şunlar vardı.
Ava.
Çekil.
Ava.
Bak bunlar vardı. Gördün mü yan kenarda?
Ava.
Yapıyorum. İşte burada.
Ava.
Ne?
He?
Ne?
Ava.
Ne? Şunu yapalım ya. Hoşuma gidiyor.
Bak kedi.
Hı hı. Hı.
Ava.
Hı. Arkadaşlar şimdi göstermediğim için böyle gösteriyorum. Vay düşürdüm. Bak diye bir şey ses geldi. Bu ise yüzüne gelmiştir. İşte bu. Silince hızlanıyor. Ve bize hediye veriyor. Buradaki hediyeler bu kadar. 1, 2, 3, 4. 5 tane. Bunu yaptık. Bir tane yaptık. 2, 3, 4. Acayip. Az önce ben onları nasıl aldım? Böyle.
Ava.
He. He. Sonunda aldım.
Ava.
He. Ne?
Baba. Bak ava duruyor.
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda kardeşimi ve babamı da yapacağım. O yüzden. Şak.
Ava.
Ava.
Oyunda yapacağım sadece.
Ava.
Ama sonra kapatacağım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Buradaki hediyeleri aldık.
Ava.
Ve sizi çok seviyorum.
Ava.
Öptüm. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın he. Haberleri bulun. Tamam. Bay bay. Sizi seviyorum. Ana.